Bende de cevap yok. Aklım bu aralar geliyor gidiyor. Aldığım ilaçlar beni böyle ediyor. Gönlümden çıkan.
Öncelikle selamun aleyküm, ben namına şanına bilinen Karaliste Alem. Ee, bugün size bu denksiz team tagını, denksiz tagını anlatacağım. Denksiz Velox bıdık orospu adı. Planlıya çağırsan gelmez bak orospunun çocuğu, mesajları burada. Bak mesajları göstereyim. Denksiz tagını karım yapmaya geliyorum, geç planlıya yazmışım. Bak taraf demesin diye geç planlıya yazmışım. Ondan sonra tagımla başlayacaksın it gibi yazmış bak. Tagımla başlayacaksın it gibi. Eşek sıpasıyla tagla başlıyoruz. Videosu var zaten, videosunu koyacağım, ondan yana bir sıkıntı yok. Bakın burada kaç saat? Bak saat olmuş on iki sıfır üç. Bir orospu evladı, biz seninle kaçmasına mı atıyoruz? Susmasına atıyoruz. Anasını siktiğim. Benim forcum niye gelecek for alacak diye amına kodumun oğlunun forcusu yok ortada, tamam mı? En sonunda sesten birine diyorum kardeşim diyorum, al foru diyorum amına koyayım, tarafsız bir şekilde insan gibi alıyorum. Bak burada ilk önce benden alıyor iki üç dört. Bak burada denksiz Ömer daim siker diyor. Bak adam burada misler gibi forunu alıyor, tamam mı? Video kaydı da var. Orospu çocuğu foru vermiyor amına kodumun oğlu. Benim sunucuma gelip de itler gibi bu sunucuda ben de V S başlayacağım diyorsan o foru bir kere sike sike vereceğim orospu çocuğu. Velox musun nesin, senin o alanı götünden sikerim oğlum. İtler gibi öldün orospu çocuğu, senin o bacının amına tekme atarım lan amına kodumun oğlu.